Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Meta'nın babalarına karşı Layla oynayacağım. Umarım kaptırmam. Kaptırırsam ne oynayacağıma dair bir şey de düşünmedim. Bakacağız duruma göre. Allah yardımcımız olsun. İnşallah güzel bir takıma denk geliriz. Önemli olan bu. Hmm. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ha, özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim ya. Layla nerede? Hmm. Tamam, ben A D C'yim.
Hazır mı? O zaman başlayalım.
Şimdi İlhamlı A D C iş yapmaz diyenler için umarım <laughs> güzel oynarım. Allah'ım lütfen ya. Yerimiz gayet güzel. Ya var ya, bu sigarayı yakıyorum yakıyorum bırakıyorum. Oyuna dalıyorum. Küllük boş sigarayla doluyor. Var ya, sabaha kadar bir ton kül mül çıkıyor. Paket paket sigara bitiyor vallahi oyun oynarken. Johnson alamıyorum. Hmm. Bakacağız babacım, alıyor mu alamıyor mu? Oyun daha başlamadı. Hmm. Bu yolda ölenler oldu kum gibiydi. İşte bilmediğin şarkıyı söylersen böyle olur. Karşıda Layla var. Bakalım baba. İyi olan kazansın. Hmm. Bizdekiler. Abi bu Charlotte de güzel karakter de hasarını beğenmiyorum. Yani çok uzun birinci skill'i. Abi benim favorilerim birkaç tane şampiyon var öğrenmeye çalıştığım. Kayıt almadığımda oynadığım özellikle. Onlar da zamanla gelecek. Şimdi
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
o sesi çok çıkıyor gene her zamanki gibi.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Abi ana sesi kapalı yapıyoruz. Bu ayarlardan da anlayan biri varsa bana yardım ederse var ya, çok mükemmel olur. Şimdi karşımıza Layla gelecek. Abi ilk önce saldırı hızı. Oo, bu kahpeler iki kişi mi? Tamam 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 oğlum. Lan salak mısınız oğlum, siz minyonu ittiriyorsunuz. E ne yapacaksınız? Bir levelde beni kule altında mı keseceksiniz? Ulan ne babalar var be.
Ananı sikim ya. Şeyi boşa bastık. Neyse. Hiç sıkıntı değil. Mia bence hiç öyle bir hamle yapmakta. E hadi gel oğlum ya. En sevmediğim şey kendini böyle kulenin altına atıyorlar ya. E gel baba, kapışalım baba. Fight istemiyorsunuz mu baba? Ha ben menzilinden çıkayım şimdi, senin menzilin çünkü bayağı uzamıştır. Harikasın. Kestik. Ananı sikeyim. Ultimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok ki oğlum. Tamam öldük. Ananı sikeyim. <laughs> Ya orospu çocuğu Roger geldi var ya, bizi rollendirdi. Allah aşkına bizimkiler nerede ya? Tamam şimdi oyun başında güçsüz olabiliyor biraz. Bir iki item çıkayım. Onlara tek atmazsam ben de Eren değilim. Ya ulan. Uf, ya. Şimdi o Mia kahpesi de buralarda bir yerdedir. Demeye kalmadan. Demeye kalmadan Cyclops çıktı aradan. Baba bu kuleyi vermemek için her şeyi yapmamız lazım. Tamam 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 tamam. Babacım yaklaş, bunu ye. Senin skillin bana kadar gelmez. Burada da vuracak hiçbir şeyim yok. İşte böyle. Şu oyun sesinin ayarlarını yapmamız lazım. Abi bizle oyun, bizi kollayan
Düşman katledildi.
bizi kollayan kimse yok ki abi.
Seri katil.
Tamam tamam.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Adamsın lan, vur onu. Tamam tamam tamam, şimdi onlar bana gelirse öldürebilir beni. He, sen orada yatıyor musun? Tamam abi. İki gözüm. Bizi kestirmemem, bizi kestirmeden bu fight'tan galip çıkarman lazım.
Açtık abi bunu.
Bir düşmanı katlettin.
Ya oğlum ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi hemen biraz gol çalmamız lazım da nasıl yapacağız ki o işi? Hayabusa geliyor. Haya geliyor. Haya geliyor. Haya geliyor. Oo, ben orada hiçbir şey yapamam. Etkisiz eleman olurum. Lütfen lütfen. Tamam onu kesin. Onu kesin ama bana yol verin.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Tamam, bana yol verin mi? Ben bir kayayım gideyim. Farm durumumuz ne abi? <laughs> Ananı sikeyim. <laughs>
Kuleniz saldırı altında.
Tamam. Bunlar bizi kesebilirler belki. O da belki. Abi ulti atmam lazım ki buradan siktirip gitsinler. Ha Layla'cığım sen çok yanlış yaptın ya bebek hanım.
Düşman katledildi.
Hemen arkasına da şunu alıyoruz. Gel, gel abi senle biz beraber bir gidelim abi. Bir gank atalım, bir basalım, bir çıkalım. Gel ben de kendimi buraya atıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Orospu çocuğu Cyclops bir şeyler yapıyor. Bu A F K mı oğlum? Git onu kessene lan, geri zekalı mısın?
Toplan! Düşman katledildi.
Hemen şu kuleyi açayım abi.
Düşman kana doymuyor. Bir kuleyi yıktın. Kuleniz yıkıldı.
Lan bizim ormancı kim ya?
Takımın kaplumbağayı katletti.
İyi abi. Şşş, sakin.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Gitmedi mi ultim sana?
Düşman katledildi.
Tamam. Asistimizi aldık. Aa gel.
Düşman kendini aştı.
Kanka gözünü seveyim. Sen ne yapıyorsun ki burada? Al ben keseyim de senin için.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Orospu çocuğu fiskesini attı. Tamam, hiç yoktan fiskesini aldık. Şimdi biz niye çıkıyorduk? Roger iki gözüm sende.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Ne oldu lan?
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. İkide iki.
Tamam. Baba hep asist alıyoruz ya. Farmımız iyi. Şu Balmond'a gidelim bir tur. Onu da düşürelim. Ama gel ama gel. Şu kontrol ayarlarını da nasıl yapsam bana bir fikir verin. Kaçırmadan minyonları ayrı vurmak için, düşmanı ayrı vurmak için. Çünkü bazen tam fight'ın ortasında birden minyonlara dönüyor. Bütün emeğimiz, planımız ondan sonra boşa gidiyor. Tamam.
Düşman ezip geçiyor. Düşman ikide iki attı.
Ananı sikeyim senin. Ah, ah. Doğa rüzgarı koyacağım ama şu an değil.
Düşman üçte üç attı.
Hadi ya, üçte üç mü attı? Bak bu olmadı. bir iki beş kötü oynuyoruz. Bizdeki kağıt iyi gibi de.
Kuleniz saldırı altında.
Hayabusa işi bozuyor. Ama ben de Hanzo oynamayı öğrendim gibi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman destan yazıyor.
Birazdan düşmana destanı göstereceğim. Attı kendini o biçimene. Eudora dur bizi siktirme. Farmı alalım. Bak yatıyorlar burada bir yerde.
Toplan. Takımın lordu katletti.
Aa bizimkiler Lord Fight'ını aldı mı?
Takım arkadaşın takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Düşman ikide iki attı.
Ananı sikeyim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Düşman üçte üç attı. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Sigaramdan içmem lazım. Paso sigara yakıp koyuyorum çünkü küllüğe.
Düşman kendini aştı.
Sigara olmuş otuz milyon amına koyayım.
Düşman destan yazıyor. Düşman ikide iki attı.
Ananı sikeyim. Bizi de kesecek orospu çocuğu.
Buraya kadar.
He? Ne oldu lan? Fıstık. Kimse yokken iki dakika şunu alsak ne olur ki acaba ya?
Üst kuleniz saldırı altında.
Tam gideceğim, ananı sikim, çıkma dışarıya. Ver lan infazı amına koyayım. Açtım infazı da.
Geri çekil.
Çık baba, bir de umutsuzluk.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Heh. Abi Hayabusa'dan tek yemediğimiz sürece.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gel Roger. Çiçeğim gelir misin? Al.
Toplan.
Allah aşkına Roger sen ne yapıyorsun? Hadi biraz açılın oğlum.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seri katil. İki de iki. Buraya kadar.
Ulan yine oradan iyi iki kill çıkardım. Kendimi göstermeseydim belki bir kişiyi daha kesebilirdim. Neyse. Ya beş dört yedi yine diğerlerine göre iyi oynuyoruz. <laughs> Altında da o kadar geride değiliz aslında.
Toplan.
Abi şu umutsuzluğu bir çıkayım.
Takım savaşı için toplan.
Roger parçalarsın onu sen ya.
Tek gitme. Düşman katledildi.
Ama ölme, ama ölme. Yani bir kill almak için eğer bir kere ölmen gerekiyorsa o fight'tan vazgeçmen gerekiyor. Geçen onu da duyduk.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi bazı fight'larda önden vurmak daha mantıklı. Neden derseniz. Hadi gelin. He, aferin oğlum. Her zaman böyle koşu yoluna atacaksın damage'i.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Şimdi ilk fight bitti.
Düşman seri katile bağladı. İki de iki.
O da gitti. Şimdi şuraya bir tur yatıyoruz.
Abi Hayabusa'yı kesmemiz lazım ama bizim. Nerede Hayabusa?
Takımın bir kule yıktı.
Tamam babacım, Lord alabilir miyiz? Aa, alamam ben şu an o Lord'u. Alamam, ölürüm. Hiç gerek yok.
Düşman kana doymuyor.
Şimdi iki, iki kişiyi birden tutturmam lazım.
Düşman katledildi.
Çok iyisin Eudora. Bu da gölgesini atıyor. İçeri giremiyor. Cyclops gelecek. Of, umutsuzluğum bitti. Şimdi iyi bir pozisyon yakalayacağım. İlhamı açıp bir gireceğim. Tamam tamam. Şş. Sakin baba.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman kendini aştı. Seri katil.
Yani bunu yapmam gerekiyordu. Aa, bana bunu ver be. <laughs> Layla helal kanka, adamsın. Yani oyundaki insan iyi olursa ben de iyi olurum. Herkes iyi olur. Zaten iyi bir insana kötü davranan da çakaldır yani. Başka bir açıklaması yok. Yani kimse bize küfür etmezse, kimse bizim için kötü konuşmazsa biz de kimse için kötü konuşmayız. Ya ben bazı fightlarda ilk önce nedense gidiyorum. Ultiyi başta. Ay ay yu. Kestik.
Düşman katledildi.
Oğlum pençesini attı. Tamam gelin abi, Lord abi. Oğlum inanın bu Lord'u eritmemiz çok kısa sürer ya. Şimdi bize ilham bastırmayın amına koyayım.
Takımın lordu katletti.
Tamam. Şimdi bu fight'a
Düşman ezip geçiyor.
düşman mı ezip geçiyor?
Takım arkadaşın katledildi.
Hayırdır lan?
Üst kuleniz saldırı altında. Kana susamış. İki de iki.
Çok iyiyim. Hayabusa senin götünü...
Buraya kadar. Ezip geçti.
Ay, affetmez. Baba affetmez.
Çık oğlum. Sen bir tur çıkarsın gibime geliyor. Hadi ya, canman basacak kimse yok mu bize?
Seri katil.
Tamam, burayı da açtık.
Takımın bir kule yıktı.
Şş, tamam. Lan Lord nerede? Lord tuttular mı? Gerçi. Fıstek Lord herhalde o giden.
Kuleniz saldırı altında.
Abi doğa rüzgarımın gelmesi lazım benim bir fight'ta olabilmem için. Aferin. Şimdi ilk önce ultiyi attım. Şimdi o fight'a başlarken korkacak. Çünkü canı az.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Mia falan.
Kana susamış. Rakipsiz. İkide iki.
İşte on üç dört olduk dediğim gibi. Abi. Roger. Lord'u bekleyin, ölmeyin. Bunu ver, ben biraz speed attack vurayım. Sorry. Sorry, çok sorry baba. Ama yani bizim kule falan ittirmemiz gerekiyordu. Bu davamız boş değil mi yani? Ben doğa rüzgarımı da bastım. Ben Lord'u bekliyorum. Hiç ama hiç ölmeye niyetim yok çünkü. Lord'la oynayacağız. Ve kesip bitireceğiz.
Takım savaşı için toplan. Tek gitme.
Tamam, ben de aynısını söylüyorum. Aynı fikirdeyiz demek ki. O zaman baba ne yapıyor? Parçalıyor ki. Ay.
Düşman katledildi.
Bunu kesebilir miyim acaba ya?
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Lan nereye vuruyorsun? Kel, vur şunu kesek ya. Bastım baba ilhamı. Yaklaştırma. Hiç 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 hiç.
Takımın lordu katletti.
Buraya kadar.
Lan sikim, kaçmam gerekiyordu. Olsun.
Düşman katledildi.
Lord'u aldık mı? Aldık. Hadi babalar. Ulan hep haya. Bu sanın yüzünü aldım, oradan oraya zıplıyor. Kanka sorma ya. Bu Lord'u tutmamaları, tutturmamanız lazım. Kelet hadi lan. Sen yaparsın. Hadi fiskesini de aldın. Hadi minyon da destekli gidiyorsunuz be oğlum.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Hadi oğlum.
Düşman katledildi.
Oo çok iyi. Oğlum ne oldu? Bu mal niye bekliyor ya?
Düşman katledildi.
Aferin lan Kelet.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
<laughs> Kulenin canına bak. İlk defa böyle bir şey gördüm.
Takım savaşı için toplan. Tek gitme.
Yemin ederim ilk defa böyle bir şey gördüm diyecektim. İlk ve son defa görüşüm oldu sanırım. İyi oynadık. Zaten ben biliyordum oyun başında benim böyle bir şeyle karşılaşacağımı. Evet. Destansı dönüş. Allah var. İyi döndük. Teşekkürler. İki gözümün çiçeği. Ben de seni tebrik ediyorum. Şimdilik videomu burada bitiriyorum. Daha isteğim, e, oynamamı istediğiniz karakterler varsa bana yazın. Veya bana öğretmek istediğiniz, yanlış yaptığım bir şeyler varsa onları da bana yorumlarda söyleyin. Ben elimden geleni yapacağım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.